Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevla bir ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Kıymetli kardeşlerim, dua kulun içten bir şekilde Allah'a sığınmasını, Allah'ın yüceliği karşısında zayıflığının farkında olarak onun lütfunu, yardımını ve affını dilemesini ifade eder. Her hususta bize örnek olan sevgili Peygamberimiz çokça dua eder ve dua edilmesini tavsiye ederdi. Peygamberimiz duada istenecek şeylerin meşru, olumlu ve anlamlı olmasına özen gösterirdi. Bu nedenle Hazreti Peygamber Allah'ın duaları kabul edeceğini belirtirken günah işlemeyi hedefleyen veya akrabalık ilişkilerinin kesilmesini isteyen duaları istisna etmiştir. Allah Resulü dua etmek kadar dua almayı da önemsemiştir. Bir defasında Hazreti Ömer'e şu tavsiyede bulunmuştur. Bir hastanın ziyaretine gittiğinde ondan senin için dua etmesini iste. Zira hastanın duası meleklerin duası gibidir. Bunun gibi anne babanın çocuklarına yaptığı dua ile misafirin ve yolcunun duaları da kabul olunacak dualar arasında zikredilmiştir. Öyleyse insan hayatına dua ile anlam katmalı ve duanın Allah katındaki değerinin farkında olmalıdır kardeşlerimiz. Onun için bolca dua edelim. Kendimiz için, ailemiz için, vatanımız için, milletimiz için, şehitlerimiz için ve yine mazlumlar için, Gazze'deki mazlum kardeşlerimiz için velhasıl dünyanın birçok yerinde böyle mazlumlar var. Onlar için dua edelim. Zalimleri de Allah'a havale edelim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.